Evet arkadaşlar. Şu anda Sprunki videosu çekiyorum. Biliyorsunuz Sprunki'nin biraz geç oldu yani. Evet, bir şarkı yapalım yani, şöyle güzel bir şarkı rastgele koyacağım. Wii wii wii. Lan koyamıyorum. Heh. Şöyle rastgele koyak. Nasıl bir şey çıkacak ben de. Oha lan, çok iyi oldu. Ama bundan iyisini yapanı gördüm. Yani bence güzel bir müzik yapıyoruz bunu. Ne yapayım? Böyle. Şuraya koyalım. Sen geç kaldın. Şunu da koy. Aga be, geç koydum. <laughs> Oğlum.
Şimdi bu kadar yeter. Bari black koyalım. Şimdi black zamanı geldi. Hassas olanlar izlemesin söyleyeyim, amin. Haydi başlayalım. Biliyoruz zaten buraları arkadaşlar. Rastgele değil, bu sefer güzel bir şarkı yapacağım abi. Zaten daha demin. Lan bu ne? Sahne zamanı. Oha lan. Şeyin arkasına koyacağım diye. Görüyorum. Oğlum bir saniye, şöyle bir bug buldum lan. He. Bir daha çalışmıyor işte ama neyse. Neyse. Abi bari galeriye de bakalım. Oğlum benim İngilizcem yok, o yüzden bilmiyorum. Bir şey oğlum, hiçbir şey anlamıyorum ki. Bak bir tek şu normali okuyabiliyorum. Bir tek Türkçe oraya koymuşlar artık. <laughs> Neyse. Şimdi fan kompozisyon zamanı. Yani bence güzel müzik oluyor be. Ha, bunu Bruh. Neyse biz şarkımıza devam edelim.
Yanlışlıkla fan kompütüre rahat çıkardım abi. Oğlum Purple daha demin dondu la. Tamam, bu kadar yeter. Bu kadarlık yeter oğlum, konuşamadım ya. Ay ben kapatıyorum, güle güle, görüşürüz.